Evet arkadaşlarım, şimdi tablo üzerinden birkaç ek bilgi daha vereceğiz size. Validen bahsedeceğiz size mesela. Vali ilin başındaki en üst amirdir, doğru mu? İlin hiyerarşik amiridir. Güzel. Peki arkadaşlar, vali ile ilgili bilmeniz gereken iki tane önemli bilgi var. Bir, yetki genişliği. Yetki genişliği nedir? Şu orta kademe. Arkadaşlar, yetki genişliği nedir? Nedir yetki genişliği? Sadece valiye verilmiş bir haktır. Validen başka kimsenin yetki genişliği yoktur. Onu unutmayın. Ve valinin merkeze sormadan, yani Ankara'ya sormadan karar alabilme yetkisidir. Bak bunu kaymakam yapamaz. Ne bileyim bucak müdürü falan yapamaz. Veya ne bileyim işte bu tarafta belediye başkanı falan. Onlar zaten ayrı da. Bir tek valiye verilmiş bir yetki var. Yetki genişliği, merkez adına merkeze danışmadan karar alabiliyor. Basit bir örnek. Bizim normalde yönetmeliklerimize göre okul tatil etme yetkisi bakana aittir. Normalde. Ama arada bir bizim bu Vasif amca kar tatili falan yapıyor değil mi?
Kar yağmadan ama.
Ayrı mesele. Peki bu tatili yaparken bakanın yetkisini kullanmıyor mu o an? Hangi cesaretle? Düşünsenize, vali bakanın yetkisini kullanıyor ya. Ve de bakana sormadan. Evet doğru. Buna biz yetki genişliği diyoruz. Neden biliyor musunuz? Vali bulunduğu ilde hem devlettir hem de hükümettir. Devleti ve hükümeti temsil eder. Kaymakam sadece hükümeti temsil eder. O yüzden vali biraz daha önemli bir adam. Ankara'ya sormadan Ankara adına karar alabilir. Buna biz yetki genişliği diyoruz. Tamam mıyız? Bir tek vali. Valinin bir havası daha var. Niye burada toplandık biz? Derdimiz ne?
Atanmak.
Ne? Atanmak için ne yapıyoruz?
Sınava girmek.
KPSS'ye falan giriyoruz değil mi? O adamın öyle bir derdi yok. KPSS ne lan diyor. Bir de KPSS ile uğraşacağız. Vali sınavsız atanan istisnai bir memurdur. Sınavsız atanır ya. Müşterek kararname dediğimiz bir yöntemle. Müşterek kararname ne demek? İçişleri Bakanı önerir. Der ki Erol Hoca'yı Yalova'ya vali yapalım. Bakanlar Kurulu bu öneriyi değerlendirir ve karar alır. Uygundur, olabilir der. En son Cumhurbaşkanı da çakar imzayı. Aha da ben vali oldum. Bu kadar kolay. Hani KPSS? Ne KPSS? Onunla uğraşacağım. Mantık budur. İstisnai memur diyoruz. Daha çok var da vali bilmeniz kafi. İstisnai memur. Sınavsız atanan bir memurdur. Peki hocam kaymakam böyle midir? Asla. Kaymakamlık sınavları var biliyorsunuz değil mi? Çok ağır da sınavlardır, sert sınavlardır. Peki hani sizler de şu an bir sınavdan geçerek gideceksiniz memuriyete. Sınavdan geçenlere ne diyoruz? Sınavsızlar istisnai. Sınavlar Niye vali de atanıyor? Güvenceli memur, güvence. Ne güvencesi? Kadro güvencesi. Bak sizin kadronuz olacak, kadronuz. Vali geldiği gibi gider ha. Nasıl geldiyse öyle gider. Sınavsız geldi, sınavsız yallah. Ama kaymakam olsun, öğretmenler olsun, diğer bütün memurlar yıllarca bir emek sarf ederek gelmiş değil mi? Dişiyle tırnağıyla kazıya kazıya. O yüzden diyor onları sen öyle kafana göre dur aldım seni buradan, yok öyle bir şey. Güvencesi vardır onun, kadro güvencesi. Demek ki sınavsız istisnai, sınavlı güvenceli. Tamam? Sınavsız olarak bilmeniz gereken de vali aslında. Demek ki valiyle ilgili iki tane önemli bilgi. Bir, yeti genişliği, iki istisnai memuriyet. Dikkat. Başka bir konuya geçelim şimdi sizinle. Hocam neresi olsun? Mesela Gebze'yi il yapmak istiyoruz. Hatta sırada bekliyor diye biliyorum. Gebze il olmak istiyor. Kim karar verecek buna? Kim? Arkadaşlar iller kanunla kurulur. Yani meclisten kanun geçecek. Sıklıkla sorulan bir soru tipidir, dikkat. İl kanunla kurulur. Orası il olduysa oraya ilçe lazım. İlçeler de kanunla kurulur. İl ve ilçeler kanunla kurulur arkadaşlarım, dikkat edin. Öyle kafalarına göre hiçbir yere il yapamazlar. Meclis toplanır. Hatta işte o şeyler, hatta işte Gebze'nin il olmasına dair kanun. Oylama yaparlar, kanun geçerse Gebze il olur mesela. Tamam mıyız? İl ve ilçe kanunla. Hocam bucak yok ama hadi olmasına karar verdik. Burayı bucak yapalım. Benimki mi? Hadi ne olsun mesela? İşte bucak yapacağız. Bucak neyle kurulacak arkadaşlar? Az önce valide bir müşterek kararname anlattım ya size. Dedik ki hani İçişleri Bakanı önerir. Boş ver Necdet abi, bana bakın siz. Hani dedik ya İçişleri Bakanı önerir. Bakanlar Kurulu karar alır, Cumhurbaşkanı onaylar. Bu valinin atamasıydı. Bucak da böyle kurulur. İçişleri Bakanı önerir. Bakanlar Kurulu karar alır. Cumhurbaşkanı onaylar. Ha yok, yapılmıyor şu an ama yapılabilir. Demek ki bucaklar müşterek kararnameyle, tekrar ediyorum, il ilçe kanun, bucak müşterek kararname. Koy cebinde dursun.
İl ilçeyi de mi İçişleri Bakanlığı?
Hayır hayır, kanun normal. Mecliste kanunla yapılır. Nasıl? Tek bir milletvekili bile önerebilir kanunu. Bir tane milletvekili bile gelip kanun teklifini hazırlayıp mecliste bunu teklif edebilir. Mecliste bu kanunu oylar, kabul eder ya da etmez. Tamam? Peki hocalar, geçelim yerel yönetimlere. Hocam il özel idaresi neyle kurulur acaba? Hiçbir şeyle. Ama dolaylı olarak kanunda. Diyor ki il kurulan yerde il özel idaresi de kurulur. Bu ne demek acaba? Gebze'yi il yaptın ya. Oraya bir vilayet binası dikecek misin? Evet. Yanına bir bina daha yap diyor. İl özel idaresi binası. Yani il kurulan yerde il özel idaresi de kurulur. İller kanunla kuruluyorsa dolaylı olarak o da kanunla kurulmuş oluyor mu? Evet. Yorumsal bir şeydir bu. Peki o zaman burada kritik bir bilgi geliyor. Şimdi dikkat edin. Türkiye'de 81 il varsa 81 tane de mantık olarak il özel idaresi mi olmalı?
Hayır.
Dur, normal şartlarda.
Normal şartlar.
Evet. 2014'e kadar böyleydi. 2014'e kadar il sayısı kadar il özel idaremiz de vardı. Her ilde vardı çünkü. 2014'te bir yerel seçim yaptık. Hatırlıyor musunuz? 28 Mart ya da 30 emin değilim. Bir Mart yerel seçimleri oldu. Belediye başkanlarını falan seçtik. O seçim itibariyle büyük şehir belediyelerindeki il özel idareleri kapatıldı arkadaşlar. Şu an İstanbul'da, Bursa'da, Kocaeli'nde, Ankara'da, İzmir'de il özel idaresi yok arkadaşlar. Mantığı şu. Normalde hani şöyle basitçe anlatayım. Hani onu çok bilmenize gerek yok ama. Normalde mantık şudur. Belediyeler merkezdeki hizmetleri sunar. Kent merkezindeki işte yol, kanalizasyon falan var ya, su işleri falan. İl özel idareleri de daha uzak köyler vardır ya, böyle dağ köyleri. Oralara hizmet götürür. Kural budur. Ama 2014'te Büyükşehir Belediye Kanunu değiştirildi. Ve ne oldu biliyor musunuz? Büyükşehir'in hizmet alanı 50 kilometre daha genişletildi. Böylelikle o uzak dağ köyleri Büyükşehir Belediyelerinin sınırına girmiş oldu mu? Artık oralara hizmeti Büyükşehir Belediyesi götürecek mi? O zaman sana ne gerek var diyor. O yüzden büyük şehirlerdeki il özel idareleri kapatıldı arkadaşlar. Şu an 30 tane büyük şehrimiz var. En son Ordu, onu da bilin. Son büyük şehir Ordu. 30 büyük şehrimiz var. Dolayısıyla bu 30 tane büyük şehirde il özel idaresi yok. Ama 51 tane ilimizde hala il özel idareleri var. Mantık budur. Hatta o uzak dağ köyleri büyük şehir sınırına girdi ya, oralar belediye oldu ya artık. Onların köy statüsü kalktı. İstanbul'da şu an köy yok. Kocaeli'nde yok. Hepsi mahalle oldu. Çünkü belediyeye bağlı artık. Mantık anlaşıldı mı? Köy statüsü kalktı onların. Tamam mıyız? Demek ki il özel idareleri de dolaylı olarak kanunda. Peki gelelim belediyeye. Belediye neyle acaba?
Müşterek kararname.
Müşterek kararnameyle. Bucak gibi. Bucak nasıl müşterek kararnameyle kuruluyordu? O da öyle. Peki burada yazmadığımız bir büyükşehir belediyesi var. O neyle acaba? Mesela Yalova Belediyesi'ni büyükşehir yapmak istiyoruz.
Kanunla.
Kanunla. Tamam. İl, ilçe, bir de büyükşehir kanunla kurulur. Tamam mıyız arkadaşlar? İl, ilçe, büyükşehir. Peki son olarak en kolayı köy. En kolayı bu. Köy. Hiç abartmaya gerek yok. İçişleri Bakanlığı'nın kararı. İçişleri Bakanı der ki size bir kıyak yapıyorum, sizi köy yaptım. Bu kadar basit. Uzatmaya gerek yok diyor. Seri bir tekrar. İl kanun, ilçe kanun, bucak müşterek kararname, İl Özel İdaresi dolaylı olarak kanun, Büyükşehir Belediyesi kanun. Arkadaşlar belediye müşterek kararname, köy, İçişleri Bakanı'nın kararı. Sorulur mu? Sorulur. Sıklıkla gelen soru tipleri. Bir de nüfus meselesi çok soruluyor arkadaşlar. Onu da bir netleştirelim.
İl, ilçe, bucak nüfus sınırı yok. Orada şu kadar nüfus olacak falan diye bir şey şartı yok. Bununla beraber kurulduğu için il özel idaresinin de nüfus şartı yok. Ama belediye, büyükşehir belediyesi ve köyün nüfus sınırları var. Hatta 2014'te belediyenin nüfus sınırı iki defa geldi. Lisansçılara da sordular, ön lisanslara da sordular. İki defa sorularak geldi. Peki bir yerin belediye olması için kaç kişi yaşamalı orada? 5000. 5000 kişinin yaşadığı yerleri belediye yapabilirsiniz diyor. Peki burada bir sıkıntı var aslında ya. Ben Yalova'nın Altınova ilçesinde yaşıyorum. Bizim nüfus 4500. Küçük bir ilçe. Ama belediyemiz var. Hani 5000 olmuyor? Kanun diyor ki, yani ilçenin nüfus sınırı yok ya. İlçe kurulan yerde belediye kurmak mecburdur diyor. Nüfusu 5000 olmasa bile. Buradaki o belediye sınırı aslında belde belediyeleri var ya, küçük belediyeler. Onları kastediyor. İl ilçe de zaten mecbur belediye kuracaksın, ayrı mesele. Ama diyor belde belediyesi yapmak istiyorsan bir yeri 5000 kişi yaşasın orada diyor. Peki Yalova Belediyesi Büyükşehir Belediyesi olacaktı kanunla, eyvallah, ama kaç kişi yaşamalı orada? 750 bin. Bu da eskiden 1 milyondu. Bunu da aşağı çektiler. 750 bin oldu. Tamam mı? Son olarak köy. O da 2000'in altı ama dikkat. Bak 5000 ve 750 bin alt sınırdır. Köydeki 2000 üst sınırdır. 150 ile 2000 arasını köy sayarlar. Burada bir salaklık var aslında.
Aradaki fark.
O 2000 ile 5000 arasındaki kısım ne oluyor? Kasaba olarak kabul ediyoruz. Tamam, şimdilik ama. O da ne olacak biliyor musunuz? 2000 köy sınırını 5000'e çekecekler. 5000'e kadar köy, 5000'den sonrası belediye diyecekler. Şu an öyle bir şey yok ama. Tamam. Köy 2000, belediye 5000, Büyükşehir Belediyesi 750 bin. Var mı sıkıntı? Yok. O zaman zurnanın son deliği. Devlet tüzel kişiliği, kamu tüzel kişiliği. Çok duymuşsunuzdur. Duydunuz mu? Ben de çok duyuyorum. Bakalım mantık neymiş? Çok basit mantık, hiç korkmayın. Arkadaşlar tahtada bir insan vücudu var. Nerede? Kafası nerede? Kolu nerede? Gövdesi nerede?
Merkez mi? Başkent.
Kafa, kol, gövde aramayın orada arkadaşlar. Mantık şu. Şu başkent var ya, başkent. Şunlar. Bir insan vücudunda iç organlar gibidir. Devletin iç organları. Yani kalp, böbrek, dalak, beyin ne gelirse aklına. Burası bir devletin iç organlarıdır. Burada anlaşalım. Taşrayı niye yolluyordu aramıza devlet? Derdi neydi?
Ajan.
Bize ajanlık yapacaktı değil mi? Göz kulak olacaklardı. Bizi takip edeceklerdi. O zaman taşra devletin dış organlarıdır. Bizi elini kolunu uzatıyor bize. Kulak falan filan ne geliyorsa aklına. Peki o zaman hocam iç organ dış organ yapıştır bakayım. Kaba taslak bir insan vücudu çıktı mı ortaya?
Çıktı.
İşte arkadaşlar burası devletin kendisidir. Burası devlettir bak. Şu merkezi yönetim dediğimiz yer devlettir. Dolayısıyla oranın devlet tüzel kişiliği vardır.
Kendine ait bir devlet tüzel kişiliği var. Burada anlaştık. İyi de hocam yerinden yönetimlere bir şey kalmadı insan vücudunda. Kaldı. Neydi o? Aksesuarlar. Aksesuar. Şu an kolumda bir aksesuar var benim. Ben kendim devletim. O yüzden benim devlet tüzel kişiliğim var. Ama şu benim aksesuarım. Onun benim dışımda kendine ait bir kişiliği var. Düşünsenize. Bu kolumdaki ne? Saat. Çıkarıyorum. Artık benim dışımda değil mi? Ne bu? Saat. Hala saat. Demek istiyoruz ki arkadaşlar, şuranın, şu bölgenin devletin dışında kendine ait bir kişiliği var. Düşünsenize şu zımbırtının benim dışımda kişiliği var ya. Buranın da işte tıpkı böyle devletin dışında, burası ayrı bir yapıdır. Devletin dışında kendine ait bir kişiliği vardır oranın. Ne oldu yani? Oraya ne diyoruz peki? Ne kişiliği o? Kamu tüzel kişiliği. Burası devlet tüzel kişiliği, burası kamu tüzel kişiliği. Ayrı bir kişilik. Ne oldu? Başı göğe mi erdi? Erdi. Özelliği var. Kendi kararlarını kendine alıyor. Baksanıza ya. Belediye meclisi karar organıdır dedik. İşte nedir? İl Genel Meclisi karar organıdır dedik. Kararlarını kendine alıyor. Bayağı bildiğin meclisleri var adamların. Kendi kararlarını kendileri alıyor. Devam et. Kendi bütçeleri var, paraları var. Çok da büyük paraları var ha. Özellikle büyükşehir belediyeleri. Hatta bir tane söyleyeyim. İstanbul Belediyesi'nin 16 milyar gibi bir bütçesi var. Biliyor musunuz? Çok yaşa. 16 milyar ne demek? Mantığını alıyor musun? Birçok devletten büyük bütçedir bu. Ve o parayı kendi kazanıyor. Biliyorsunuz da işte bir sürü şirketi var. İspark. Yoldan para alıyor adam. Ve o parayı kendi harcıyor. Kendi karar alıyor meclislerinde, yatırımlar yapıyor. Tabii var. Sayıştay yapar, ayrı mesele. Hukuksuz harcamayacak ama harcayacak. Kendi kararını kendi alır ve yapar. Mantık anlaşıldı mı? Arkadaşlar dedik ki özelliği var, bütçesi var. Daha önemli bir şey gelsin mi? Demedik mi biz? Ona da geleceğim de. Kamu tüzel kişilikleri yönetmelik çıkarabiliyor muydu? İşte arkadaşlar bunlar yönetmelik çıkarabiliyor. Muhtarın yüksek ihtimalle haberi yoktur ama yönetmelik çıkarabiliyor. Mantık budur. Tamam. Olay bu. Peki arkadaşlar <clears throat> bir de personel alma yetkisi vardır. Kendi parası var ya, o yüzden personel alabiliyor. Belediyelerin işleri yok mudur? İşçi statüsünde kendi elemanları, paralarını kendi verir falan. Tamam. Mantık budur. Ha peki hocam bana buradan soru nasıl gelir? Bir defa şuranın devlet tüzel kişiliği olduğunu, buranın kamu tüzel kişiliği olduğunu unutmayın. Tamam. İki tane soru tipi var. Bakın buraya benim yazmadığım, bak şunların hepsinin kamu tüzel kişiliği var ya. Yazmadığım belki kafadan 50 tane daha kamu tüzel kişiliği var. Ben hepsini tahtaya yazmadım. Slide'da hepsi yok. Niye yazmadım acaba? Kitaplarda var, bakarsınız diye.
Yok, ondan değil. Yer kalmadı ondan. O da değil. Mantığı var arkadaşlar. ÖSYM'nin soru mantığı. 1. ÖSYM sana eğer senin bilmediğin, hiç haberin olmadığı bir kamu tüzel kişiliği soracaksa, örnek Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'nın bile kamu tüzel kişiliği var, biliyor musunuz? Mesela diyor ki aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği vardır? Şıklarda Ziraat Bankası var ama ben bilmiyorum. Değil mi? Adam o zaman ne yapıyor biliyor musun? Diğer şıklara senin soruyu kolay çözebilmen için devletten birilerini yazıyor. İl diyor, ilçe diyor, bucak diyor, ne bileyim başbakan diyor. E sen biliyorsun ki bunlar zaten devletti. Orası devletse onların zaten devlet tüzel kişiliği var. O zaman ben bilmesem bile Ziraat Bankası'nı demek ki kamu tüzel kişiliği var de geç. Basit. Bu birinci soru tipi. Eğer bilmediğin bir kamu tüzel kişiliği verecekse diğer şıkları devletten veriyormuş demek ki. Bu onun bir stratejisi. İki. Hocam devleti hiç karıştırmadan sorabilir mi? Sorar. Devleti hiç karıştırmayacak bu sefer. Nasıl soracak soruyu biliyor musunuz? Erol Hoca o gün hangilerini yazmıştı diye soracak size. O ne demek lan? O şu demek arkadaşlar. İl Özel İdaresi, belediye, köy. Bir de şuraya yazdığım kuruluşlar var ya. Bunların kamu tüzel kişiliği direkt anayasadan gelir. Aç anayasayı görürsün. Bunları anayasa tek tek yazar ve der ki bunların kamu tüzel kişiliği vardır. Buraya benim yazmadıklarımın kamu tüzel kişilikleri kanunla verilir. Sonradan kanun çıkmış demiş ki ziraate de kamu tüzel kişiliği verelim. Halk Bankası'na da verelim falan filan. O zaman şöyle soruyor. Aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği anayasadan gelir, kanundan gelir? E hocam ben o zaman anayasadan gelenleri bilirsem 50 tane kanundan gelenleri ezberlememe gerek var mı? Yok. İki tane soru tipi, mantık bu. Tekrar ediyorum. Bir, eğer bilmediğim bir kamu tüzel kişiliği veriyorsa bu adam soruyu çözebilmem için diğer şıkları devlet tüzel kişiliğinden veriyor. Ama devleti karıştırmadan soracaksa şunların anayasadan gelen bir kamu tüzel kişiliği olduğunu bilmemi istiyor. Soru tipi iki tane bitti. İtiraz olan? Yok. Aslında idarenin bel kemiği bitti. Birkaç tane daha bir şey anlatacağım size. Yorumsal soru. Bakın şunları ezberlemeyin ha sakın. Sakın öyle bir hata yapmayın. Bu tip sorular da var ama. Diyor ki hangisi merkezi yönetimin zararıdır, yararıdır, sakıncasıdır? Hangisi yerinden yönetimin sakıncasıdır, yararıdır? Tamamıyla yorum sorusu. Hiç ezberlemeye kalkmayın. Bunun mantığı ne biliyor musun? Eğer, özür diliyorum, merkezi yönetimin sakıncası yararı diyorsa şöyle düşüneceksin. Türkiye'de sadece merkezi yönetim olsa ne olurdu? Yani yerel olmasaydı, hiç yerel yok. Bütün kararlar Ankara'dan alınıyor. Ne olurdu? Ama dönüp de yerinden yönetimin sakıncaları yararları diye sorarsa, Türkiye'de merkez olmayıp sadece yerel olsaydı ne olurdu?
Kafandan biraz orada bir beyin jimnastiği yapacaksın ve olay çıkacak. Bakalım şimdi ne demek istiyoruz. Merkezden yönetimin sakıncaları. Hemen ne düşünmeliyim? Türkiye'de sadece merkezi yönetim var. Belediyeler yok. Bütün kararlar Ankara'da alınıyor ve Türkiye uyguluyor. O zaman düşünelim. Bürokrasi ve kırtasiyecilik artar mıydı? Artardı. Düşünsene şu okulun önüne kaldırım yapılacak. Normalde kaldırım belediyenin görevi ama belediye yok. Kaymakam Ankara yazacak. Bahçelievler kaymakamı kaldırım yapmak istiyoruz. Ankara oturacak, karar verecek. Ona yazacak, yapabilirsin falan filan. Uzun iş değil mi?
Evet.
Bürokrasi arttı, yazı işleri arttı. Ama ne oluyor? Şu an belediye direkt karar alıyor ve kaldırım yapıyor. Bitti. O yüzden arkadaşlar merkezi yönetimin bir sakıncasıdır bu. Bürokrasi ve kırtasiyeciliği arttırır. Bunun için ezbere gerek var mı? Şıklarda hemen yorum yap işte, basit. Devam. Hizmetler gecikmeli. Doğru. Sen yazacaksın da oradan gelecek de falan da filan da. Ama yerinden yönetimde hemen hızlıca yapılır. Mantıklı. Peki yöresel ihtiyaçlara göre yürütülmesi güçlendirir. Doğru. Adam Ankara'dan Bahçelievler'i nasıl görsün? Türkiye'nin dört bir yanında bir sürü köy var, şu var, bu var. Nasıl görecek onları? Oradaki ihtiyaçları hemen nokta atış görebilir mi? Göremeyecektir. O da bir sıkıntı olur bizim için. Bir de arkadaşlar demokrasiye aslında kısmen değil hiç uygun değildir. Neden? Bizim hiç seçmediğimiz, tanımadığımız insanlar Ankara'dan bizim adımıza belki karar verecekler. Ama belediye başkanlarını, meclis falan biz seçiyoruz en azından. Daha demokratik, doğru mu? O yüzden arkadaşlar bunlar sakıncalı. Peki yararlarına bakalım. Güçlü bir yönetim olur, doğru. Düşünsene bütün kararlar Ankara'da alınıyor. Her şey onların onayından geçiyor. Daha güçlü bir yapı olur, doğru, mantıklı. Yararlı bir şey. Üniter devlet yapısını güçlendirir. İkisi aynı şey aslında. Bütünlük bir yapı olur diyor. Tamam. Bölgeler arası eşitlik sağlanır. Doğru. Düşünsene şu an İstanbul Belediyesi'nin sunduğu hizmetle Yalova Belediyesi'nin sunduğu hizmet aynı mıdır? Ama bütün para Ankara'dan gelseydi, bütün kararları Ankara yapsaydı biraz daha eşit olurdu değil mi?
Her yere eşit.
Evet doğru. Bu da öyle bir yarar. İşlemler daha rasyonel, daha akılcı ve daha planlı.
Evet.
Neden? Çünkü arkadaşlar Ankara'nın mühendis sayısı daha fazladır, teknik personel sayısı daha fazladır, daha mantıklı kararlar alırlar belki.
Ortak karar.
Doğru. Evet, ülkenin tamamı ortak olur. Mali denetimi kolaydır. Niye? Bak belediyenin bütçesi vardır dedik. Kendi bütçesini yönlendiriyor dedik.
Aynen.
Ama düşünsene bütün para Ankara'da toplanıyor. Paranın hepsi Ankara'da zaten. O zaman mali denetim daha kolay olurdu. Bir de arkadaşlar görevler yerel etkilerden kurtulurdu. Doğru. Bu ne demek ya? Görevler yerel etkilerden kurtulur. Mesela düşünsene kaymakam halkı çok takar mı? Adam zaten memurlar, ne takacak? Ama belediye başkanı bir sonraki seçimi düşündüğü için biraz daha tırsacaktır. O yüzden arkadaşlar merkezi yönetimdeki memurlar zaten memur. Bana lan diyor. Bir dahaki seçimde oy mu var ki diyor. Bana diyor. Hizmetler tek elden yürütüldüğü için yeknesak olur. Bunlar da güzel şeyler. Mantık biraz oturdu mu? Tamam, onu istiyorum ben. Yani yoksa bunları tek tek ezbere kalkmayın. Ben de ezberlemiyorum mesela. Soru geldi mi yorum yaparak çözüyorum. Olay basittir. Peki bir de yerinden yönetim. Bu da bunun tam tersi zaten. Yerinden yönetimin sakıncaları. Ülkede birlik bozulabilirdi. Bozulabilir. Doğru. Ankara pek karışmıyor.
Adam diyor ki ben kafama göre ayrıldım, gittim, geldim, seni karıştırmam falan gibi yorumlar yapılıyor. Evet, birlik bozulabilir diyor. Kamu hizmetlerinin ülkenin her tarafında eşitlik içinde olmasını engeller. Doğru. Bak dikkat edersen bunlar çaprazlama birbirinin aynısı aslında. Birinin sakıncası öbürünün yararı, birinin yararı öbürünün sakıncası. Mantık o. Diyor ki bak İstanbul Belediyesi çok zengin ama Yalova Belediyesi o kadar değil. O zaman eşit hizmet sunulmaz diyor. Veya mali kaynakları aynı şey aslında. Zengin yörelerin kalkınma hızı daha fazla olur diyor, diğerlerinin daha az olur diyor falan. Bu bir sakıncadır, doğru. Peki yararlarına bakalım. Demokratik olur, doğru mu? Halkın seçtiği elemanlar karar alır. Güzel bir şey. Merkez yönetimi bürokratik o hantallığından kurtulursun. Direkt kararlar hemen orada alınır. Bürokrasiden kurtulursun. Güzel bir şey. Yerel gereksinimler hemen orada görülür. Ankara'ya yazmaya gerek kalmaz. Yerinde görürsün ve yaparsın. Bu da güzel bir şey. Son bir maddede bu olsun. Merkez hiyerarşisinin ve bürokrasinin doğurduğu güçlükler, o bürokratik güçlükler ortadan kalkar, kararlar hızlı bir şekilde yapılır diyor. Anlaşıldı mı olay? Bunlardan çok nadiren soru gelir. Ama yine de ezber yapmayın. Yorum yapın geçin. Tamam mı? Bunlar yine arkadaşlar çok gelen soru tipleri değil. Bunları seri geçeceğim. Yorum yapıp geçeceğiz hemen. Bunun esas, tamam başta çıkmış. Kamu görevlisi ne demek? Devlet adına vatandaşa hizmet sunan kişi demek. Ve biz bilimsel olarak, akademik olarak aslında kamu görevlilerini dörde ayırırız. Bakın yükümlüler. Kim yükümlüdür? Erkekler yükümlüdür. Ne yükümlüsü? Askerlik. Hizmet sunmuyorlar mı bize? Para almıyor. Yani tabii cüzi bir miktar verir de. O bize yükümlü olarak hizmet sunar. Kamu görevlisidir ve yükümlüdür. Gönüllüler vardır. Nedir o gönüllüler? Bu var ya Akut falan gibi. Bunlar kendileri gönüllü olarak işte özel zamanlarda, sıkıntılarda giderler, hizmet sunarlar. Gönüllü yaparlar bu işi, ücret talep etmezler. Seçilmişler, Cumhurbaşkanından tut da muhtarına kadar bizim seçim oylarımızla gelenlerin hepsi. Onları koy kenara. Bir de arkadaşlar devletin kendi personeli vardır. Biz personeli de ikiye ayırıyoruz aslında. Memurlar ve yardımcı personel. Yardımcı personeli konuşalım, çıksın aradan. Sözleşmeli personel. Ücretli öğretmenlik diye bir şey var ya, bilirsiniz. O işte nedir? Sözleşmeli personeldir. Memur statüsünde değil o, değil mi? Yardımcı. Memurlara yardım ediyor. Bir de orada geçici personel var. Geçici personelle sözleşmeli personel arasındaki fark ne? Bakın, sözleşmeli personelde biraz daha uzmanlık lazım. Mesela yoldan geçen rastgele birini kalkıp ücretli öğretmen yapmazsın, değil mi? En azından üniversite mezuniyeti falan aranıyor. Ama geçici personel bir uzmanlık yok. Bunlara mevsimlik işçiler de deriz. Mesela bu yaz aylarında çiçek, böcek eken diken ablalar var ya, böyle kavşaklarda falan. Mevsimlik işçi. Geçici olarak gelir, Uzmanlık gerektirmeyen bir iştir. Dikerler giderler. Bu kadar basit. Bir de devletin memur olmayıp kendi elemanları var mı? İşçi statüsünde olanlar. Onlar da yardımcı personeldir. Geçelim memurlara. Bir gariban memur, bir de biraz daha artist memurlar var. Diğer kamu görevlileri. Artist dediğime bakmayın, onun mantığı şu. Bunlar da aslında memur ama bunlar hem bu üçü, yani hakim, savcılar, akademik personel ve Türk Silahlı Kuvvet personeli hem 657 Devlet Memurluğu Kanunu kullanıyorlar hem de onların kendi özel kanunları var. Mesela akademik personel, yüksek öğretim personel kanunu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iç hizmet kanunları falan filan. Hem kendi kanunları var hem de DMK var. Ha, diğer memurlar sadece devlet memurluğu kanunu. Diğer aklınıza ne geliyorsa. Müfettişinden tut da normal işte adli katibe kadar. Hepsi aynı. Tamam, memur statüsünde. Peki memur olmak için şartlara bir bakalım. En önemli şart vatandaş olacaksın. Yaşın kaç olacak? 18. İstisnaen 16'ya düşürülebiliyor, biliyor musunuz? Nasıl olacak o? Sanat, KPSS değil tam olarak. Sanat, uzmanlık falan gibi bir şey varsa, hani böyle ne bileyim piyanist herif, çocuk ama çok yeteneklidir. Devlet onu alabiliyor. Ama normalde 18 yaş. Arkadaşlar eğitim ilköğretim biliyor musunuz? Alımda lise, doğru mu? En az lise alıyor şu an. Ama aslında kanuna göre ilköğretim de alabilir. İhtiyaç duyarsa alır. Almıyor aslında ama neyse. Kamu hizmetlerine yasaklı olmayacak. Bunu milletvekillerinde de konuştuk. Çok yaşa hocam. Onun dışında işte askerliğiyle ilişiği olmamak. İlişiği olmamakla askerliği yapmış olmak aynı şey değil. Ne demek o? Ya yapmış olacak gerçekten ya da tecilli falan olacak, değil mi? Tecilli kabul. Milletvekillerinde tecil olmaz ha. O kadar uzun boylu değil. Ama memurlukta oluyor. Tecilli ise memur olabiliyorsun, sıkıntı yok. Sağlık engeli olmamak ama dikkat ediniz yapacağı iş itibariyle. Yani basit bir örnek vereyim. Adam polis olmak istiyor mesela, işte Allah korusun kolu yok. Olamaz, o kadar da değil. Ama onun dışında hani böyle o dört dörtlük olacak demek istemiyorum. Yapacağı iş itibariyle nedir diyor, herhangi bir sağlık engeli olmasın diyor. Son olarak adli sicil kaydı temiz olacak diyor. Oradaki temizlikten kastımız ne biliyor musunuz? Bir yıl ve daha fazla hapis cezası yatmamış olacak diyor. Bir yıldan azsa gene sıkıntı yok da bir yıldan çoksa memuriyete engel. Peki arkadaşlar, şunlardan daha önce bir iki tane soru geldi. Şimdi siz atanacaksınız ya. Hemen tam olarak memur statüsüne geçmiyorsunuz, biliyor musunuz? Bir aday memur süreciniz var. Bu süreçte en az bir, en çok 2 yıl sürmeli diyor. Bunu daha önce böyle sordu. Adaylık süresi en fazla kaç yıldır dedi. 2 yıl. En fazla 2 yıl. Niye tek bir süre vermemiş de iki tane süre vermiş? En az bir yıl, en çok 2 yıl. Ne gerek vardı?
Birinde olmazsa ikisinde mi?
Memuru korumak için aslında, biliyor musunuz? Şimdi ben size naçizane bir tavsiyede bulunacağım. Şimdi arkadaşlar atanacaksınız ya.
İnşallah.
Size bir amir verecekler. Adaylık süresince o ilk bir yıl içinde o amir sizi takip edecek. Bakalım bu işi yapabiliyor mu diye. Ve yılın sonunda size bir not verecek. 100 üzerinden işte sınır 70. Diyelim ki arkadaşlar amiriniz size 70'in altında bir puan verdi, değil mi?
Ne yapıyorlar biliyor musunuz size? Hemen alıyorlar, başka bir amire veriyorlar. Belki o amir ona gıcıklık yapmış olamaz mı? Değil mi? Belki kafa uymamıştır. Gitsin lan bu diye bak. O zaman diyor onu alalım, başka bir amire daha verelim. Bir sene de onunla çalışsın. Sene sonunda o da bir not verecek. Peki arkadaşlar, buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? O ilk amir var ya, hiçbir zaman düşük not vermiyor. Niye biliyor musunuz? Çok sevdiği için mi? Niye biliyor musunuz? Eğer ikinci amir yüksek not verirse birinci amire soruşturma açıyorlar. Sen niye bu adama düşük not verdin diye. Anladın? O da bu riske girmiyor. Bana ne lan diyor. Ben gitsin, onunla mı uğraşacağım? O yüzden tamam, amirlerinize restleşmeyin ama çok da yalakalık yapmayın. Gerek yok öyle şey. İşinizi yapın. Tamam, öyle artistlik yapmayın böyle bir şey yapamayacak diye de. Normal işinizi yapın. Bazıları çok yalakalık yapıyor. Not verecek ya amirim amirim. Gerek yok öyle şeylere. İşinizi yapın düzgün bir şekilde. Çünkü hiçbir amir bu topa girmeye cesaret edemiyor. Ulan ya bir sonraki yüksek not verirse ne yapacağım diyor. Bunun garantisi var mı? Giremez o riske. Ha bazen hakikaten çok tabii yanlış şeyler yapıyorlar. O zaman düşük not veriyor. Adam da zaten o zaman soruşturmadan gayet rahat geçer. Yanlış bir hareket yapmıştı. Düşük not verdim der, olur biter. Mantık anlaşıldı mı? O yüzden en az bir yıl, en çok 2 yıl. Peki 10 tane hizmet sınıfı vardır. Sayısını bil kafi. Bunları tek tek bilmenize gerek yok. İşte adli hizmetler, eğitim hizmetleri, sağlık hizmetleri, güvenlik hizmetleri falan filan. Bunları ezbere gerek yok ama 10 tane hizmet sınıfı var Türkiye'de. Onu bilin. Son olarak bir de liyakat.